Bu videomuzda sizlerle birlikte toplamda iki gigabayt internet kazanma yöntemini göstereceğim. Tabi sizler bunu uygulamayı başka arkadaşlarınıza davet ettiğiniz sürece bu internet kazanımını da arttırabilirsiniz. Biraz da detaylarını zaten uygulamada telefon arayüzünden göstermiş olacağım. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olarak bu videoyu beğenerek karşınıza H P çıkarsa H P'lerseniz bu tarz videoların devamını daha çok görmüş olursunuz kanalımda. Diğer YouTube kanallarında bulamayacağınız içerik türlerini paylaşıyorum arkadaşlar. Diğer videoları izleyerek sizler bunu anlayabilirsiniz. Birçok projelerim var sizler için. Kanalımıza abone olduysanız videomuza geçelim. Bugünkü iki gigabaytı birer gigabayt şekilde olacak şekilde iki uygulamada alacağız. Öncelikle Mutlu Kutu'dan başlayalım. Nasıl internet kazanacağınızı ve ne kadar çok internet kazanabileceğinizi yöntemini de göstereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar sizler yukarıda gördüğünüz gibi kayıt ol var. Giriş yap tuşu var biliyorsunuz. Buradan üye ola tıklıyorsunuz. Buradaki tikleri tıklıyorsunuz. Buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben direkt örnek şekilde beş beş falan yazıyorum. Ve buraya davet koduna sahip misin yazıyor, yazıyor ya arkadaşlar. Siz burada kodu gire tıklıyorsunuz. Ve karşınıza böyle geldiğinizde sizlere açıklama kısmında ve yorum kısmında bıraktığım davet kodunu giriyorsunuz buraya arkadaşlar. Açıklama kısmında bulduğunuz şekilde kopyala yapıştır yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra aşağı kaydırıyorsunuz ve üye ola tıklıyorsunuz. Sonra giriş yaparsınız arkadaşlar. Ben giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hesabımıza giriş yaptık. Sizler burada birçok şekilde internet kazanabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki bu hediye kutusuna da tıklayarak da internet kazanabilirsiniz. Buradan bastırıyorsunuz arkadaşlar, tıklıyorsunuz. Rastgele bir puan çıkıyor arkadaşlar. Mesela bize şu an yirmi puan çıktı. Hediyeyi göre tıklıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi bin puan günlük bir gigabayt, altı yüz puan günlük beş yüz megabayt ve sağ üstte gördüğünüz gibi üç çizgiye tıklıyorsunuz. Buradan profilime tıklıyorsunuz. Ve biraz aşağı geldiğinizde arkadaşını davet et görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kodu arkadaşlarınızla paylaşarak her kişi başı bir gigabayt internet kazanabilirsiniz. Hem sizler kazanıyorsunuz hem de davet ettiğiniz kişi bir gigabayt şekilde kazanıyor. Birinci uygulamamız bu şekildeydi. Şimdi ikinci uygulamamıza da geçelim arkadaşlar. Burada da Taraftar Plus. Bunların linklerini bulursam sizlere açıklama kısmına katarım indirme linklerini. Bulamasam da Play Store'den direkt Mutlu, Mutlu Kutu ve Taraftar Plus yazarak indirtebilirsiniz. Buradan direkt telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben yazıp geliyorum. Buradan onayla tıklıyorsunuz. Buradan taraftar adınızı kullanabilirsiniz. Ben şu an göstermek adıyla CİTOMEN yapıyorum. Ve seçe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir spor kulübü de seçebilirsiniz. Ben Galatasaray seçiyorum ve giriş yapıyorsunuz. Bunları yaptığınızda da ekstra puanlar geliyor.
Şu an hesabımız açıldı. Buradan hesabı bu şekilde açtığınızda sizlere bin puan gelecek. Bir yıldız tuşuna basıyoruz buradan. bin puanımız olduğunu gösteriyor burada. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağı geliyorsunuz. Buraya puanınızı giriyorsunuz. Benim şu an bin puanım var. Ve bu oka tıklıyorsunuz. Oka tıkladığınızda sizlere bir G B Gift Bank uygulamasına göndermiş olacak. Ve gördüğünüz gibi dönüştür diyor arkadaşlar. Hemen dönüştüre tıklıyoruz. Puanlar dönüştürülüyor dedi. Ve bu şekilde puanlarınız dönüştürülmüş oluyor. Ve bu uygulamamız da bu şekildeydi. Her iki uygulamanın davet kodunu da sizlere açıklama kısmına ve yorum kısmına bırakırım. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.